Arkadaşlar merhaba. Yorumlarda kullandığımız malzemeleri ve yakından çekim yapmamı istemiştiniz. Ee, önce şu kullandığım kasnak aparatını almanız gerekiyor. Ee, bu kullandığım petek tülü, yani şu tülü bu çıtanın içerisine gergin bir şekilde germeniz, şu araya geçirmeniz lazım. Sıkıştırması da var. Şu şekilde de sıkıştıracaksınız. üç renk e, petek tül kullanıyorum. Bazen dört renk yapacağım. İşin rengine göre değişiyor. Şu düz boyu kullanmanız gerekiyor bu işi yaparken. Bu rengini de kullanıyorum ben. Yapacağımız elbisenin rengine göre değişiyor. Bir ton koyusu var şu an kullandığımın. Hafif küllü gibi rengi. Yani şu kullandığım tülden bir ton daha koyusu. Dekolte için de bu kumaşı kullanabilirsiniz. Ama kasnak için mutlaka bunu kullanmanız gerekiyor. Sonra şu kullandığım tığı kullanmanız lazım. Şu vidası şu uç kısmıyla paralel olması lazım. Şu şekilde kullanırken bunu ayarlamanız lazım. Bir de yeni başlayanlar için dikiş ipliği kullanmanız gerekiyor. Şu ipten. Ben normalde hayalet iplik kullanıyorum ama şu an gözükmeyeceği için dikiş ipliğiyle göstereceğim size. Şimdi önce kasnak işi yapmanız için özel tasarımlarınızda önce e, ipi bu petek tülden nasıl geçireceğimizi göstereceğim. Şimdi bu zincir çekmeyi öğrenmezseniz, yani bunu yapamazsanız bu iş olmaz. Yani yapamazsınız. Önce bunu yapmanız gerekiyor. Başlangıcımı sağlamlaştırmam gerekiyor önce. Tığım, tığın ucundan alttan ipi çekiyorum. Başlangıcımı zikzak şekilde attım. Şimdi bu ipi bu halkanın içerisinden şu şekilde geçirerek düğüm atıyorum ve başını sağlamlaştırıyorum. Şimdi önce zincir çekmeyi öğrenmemiz gerekiyor. E, dikiş ipliği kullanırken bazen tifsime yapabilir. Tifsime yaptığı anda tekrar şey yapın. İpi bırakın ve alttan geri çekin.
İlk denemenizde zincir çekmeyi öğrenin ve dümdüz dümdüz iş, işlemeye çalışın. Sonra desene geçersiniz. Bu şekilde ipimi alttan çekiyorum. Tığımın ucunu bakın vida, vidaya paralel şekilde ayarlamıştım. Bakın tığımı alttan ipi çevirerek getiriyorum ve yukarıdan çıkartıyorum. Daha yavaş yapacağım net görmeniz için. Bakın bu şekilde. Alttan getiriyorum, yukarıdan çıkartıyorum. Tekrar tığımı batırıyorum. Tekrar çıkartıyorum. Elinizi önce bu zinciri çekmeye alıştırın. Daha sonra tığınıza taşları geçirerek ürününüzü yapabilirsiniz. Başlangıçta çok zor olacak sizin için ama eliniz alıştıktan sonra daha hızlı yapabilirsiniz. Yeni başlayanlar dikiş ipliği kullansınlar ama eliniz alıştıktan sonra işlerinizi yaparken hayalet iplik kullanın bence. Hayalet iplik kullanırsanız elbisenizin arkasında hiç ip gözükmeyecek, daha temiz olacak işçiliğiniz. Şimdi bu aşamadan sonra taşları nasıl yerleştireceğimizi göstereceğim. Biraz daha yukarıdan al. Net tam şeyin ucunu al. Görmüyorum ben.